Herkese selamlar Arkadaşlar bu videoda sizlere bilgisayarınıza çok kolay bir şekilde Google Play'i nasıl indirebilirsiniz bundan bahsedeceğim arkadaşlar Google Play'deki uygulamaları oyunları vesaire nasıl indirip bilgisayarınızda oynayabilirsiniz bunları göstereceğim videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar ve e, ne tarz teknoloji videoları istiyorsanız da onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz diyerekten videomuza başlayalım dilerseniz arkadaşlar önce Google'a giriyoruz şöyle şu şekilde Buraya arkadaşlar BlueStacks indir yazıyoruz bakın siz zaten şu anda videoyu durdurup Bunu da kendiniz yazabilirsiniz Blue BlueStacks indir yazıyoruz Arkadaşlar burada Blue BlueStacks'in kendi sitesi var buna tıklıyoruz ee, Görmüş olduğunuz gibi burada Blue BlueStacks 10 ve Blue BlueStacks 5 indir var Ben arkadaşlar 5'i indireceğim Bu şekilde hemen ee, Setup'ını bilgisayarıma indiriyor hemen tıklayalım Tabi indirme süresi burada sizin Bilgisayarınıza göre yani daha doğrusu internet hızınıza göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar Ben de 157 MB yaklaşık 1 dakika içerisinde indiriyor Sizde bu değişkenlik gösterebilir dediğim gibi Bu uygulama sayesinde daha doğrusu bu emülatör sayesinde Sizde Google Play'den indirdiğiniz bütün uygulamaları indirip Bilgisayarınızda da aynı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz Zaten şimdi birazdan hep beraber de bakacağız İndirmesini hemen bekleyelim Dediğim gibi bu tarz videoların devamı için mesela PUBG Mobile nasıl yüklenir gibisinden videolar için de aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Dediğim gibi hemen zaten çok hızlı bir sürede indiriyor internet hızım ortalamanın seviyede 95'e kadar geldi yaklaşık. Burada bir 428 MB daha indirecek arkadaşlar. Burada da yaklaşık 4 dakika diyor. Bunu da bekleyeceğiz. Ben dilerseniz hemen indikten sonra videoyu yeniden başlatayım. Arkadaşlar, şu anda indirmelerin hepsi tamamlandı. Bu şekilde hemen şimdi oynaya basıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda emülatörümüz açıldı. Böyle bir şekilde app player gibi buradan geriye tıklayalım hemen şekilde. Arkadaşlar, burada Google Play var. Zaten bizim videomuzun amacı da Google Play'i nasıl bilgisayarınıza indirebilirsiniz adlı adlı e, senaryo göstermekte burada zaten sen bilgilerimizi istiyor arkadaşlar bu Google Play'leri girdikten sonra zaten siz de e, uygulamaları seçip çok basit bir şekilde e, bilgisayarınıza indirmiş oluyorsunuz bugünlük videomuzun da sonuna geldik daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.